Biz İkimiz kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayınız.
Son dakika. Şevki Sözen neden yok, ayrıldı mı? Müge Anlı'dan açıklama geldi. Bildiğiniz üzere Şevki Sözen 15 Nisan'da yayınlanan Müge Anlı ile Tatlı Sert programında yer almamıştı. Şevki Sözen'in yayına katılmaması ile ilgili Müge Anlı'dan açıklama geldi. Şevki Sözen'in Müge Anlı ile Tatlı Sert programının 15 Nisan tarihli bölümünde yer almaması soru işaretlerine neden oldu. Müge Anlı, Şevki Sözen'in programda yer almama nedenine açıklık getirdi. Peki, Şevki Sözen neden yok, ayrıldı mı? Adli Tıp Uzmanı Mehmet Şevki Sözen, Müge Anlı ile Tatlı Sert'in 15 Nisan tarihli bölümünde yer almadı. Müge Anlı, Şevki Sözen'in bilirkişi heyetinde yer alması nedeniyle kendilerine eşlik edemeyeceğini söyledi. Bunun yanı sıra ufak sağlık sorunları sebebiyle de bazı bölümlerde yer alamayacağını açıkladı. Yalnızca bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olmayı ve haberimizi beğendiyseniz like atmayı unutmayınız.